Akupunktur tedavisini kilo vermek için kullanabilir miyiz? Evet, kilo vermek için akupunktur tedavisi sıklıkla tercih edilen bir uygulamadır. Çünkü akupunktur tedavisi kilo verme sürecinde yaşanan olumsuzlukları azaltarak kişilerin bu sürece uyumunu arttırır. Akupunktur bu etkisini kilo verme sürecinde karşılaştığımız mide yanmaları, sinirlilik, halsizlik, yorgunluk, kabızlık gibi durumları azaltarak gösterir. Akupunktur tedavisinin kilo verme sürecindeki diğer seçeneklere göre en büyük artısı kilo vermek için herhangi bir ilaç kullanmanıza gerek olmaması, ameliyat olmanızın gerekmemesi, vücudunuza bir müdahale yapılmadan daha konforlu bir diyet süreciyle kilo vermenin sağlanmasıdır. Özetle akupunktur tedavisiyle kilo verme sürecindeki olumsuzluklar azalacağı için diyete uyumunuz artar ve konforlu bir diyetle kilo vermiş olursunuz. Bu uygulama diğer GETAT uygulamalarında olduğu gibi sadece sertifikalı hekimler tarafından yapılmalıdır. Mutlaka hekiminize danışın.